Arkadaşlar, bugün ne yaptık? Menümüzde ne vardı akşam menümüzde? Bugün menemen yaptık. Menemen 1 kilo menemenim vardı. Domates menemenim vardı. Bir kapya biberim vardı. Bir tane yeşil biberim vardı. Bir tane soğanım vardı. Bir parça yağım vardı. Yağımı aldım. Biberimi aldım. Soğanımı küçük küçük doğradım. Onları kavurdum. Menemenimi üzerine aldım. Bir kaşık salça kattım. Bir parça pul biber. Bir parça karabiber arkadaşlar. Bir az bir şey de tuz attım. Çünkü önce de tuz koymuştum. Bu yavaşça pişirdik arkadaşlar. Bu kıvamı aldı. Köftelerimizi nasıl yaptık arkadaşlar? Tavuk etimiz vardı. Göğüs kıyma haline getiriyoruz arkadaşlar. Burgurumuz vardı. 1 kilo burgur ben kullandım arkadaşlar. Tabii ki kişiye göre arkadaşlar, aileye göre onu ayarlayın. 1 kiloya yakın da tavuk kıymam vardı. Burgurumu aldım. Bütün baharatlarımı ekledim. Reyhanım vardı. Nanem vardı arkadaşlar. Reyhan, nane, kekik, karabiber, zerdeçal. Bunları hepsini arkadaşlar, kuru maydanozum vardı. Pul biberim vardı, kimyon vardı arkadaşlar. Bunları hepsini ekledim. Tuzum vardı, ekledim. Bunları etime ekledim. Soğanımı rendeledim arkadaşlar. Rendeleyin. Bunları hepsini bir parça su aldım. Yavaş yavaş yoğurdum arkadaşlar. Böyle macun gibi oldu. Bunları yağla, tepsimi yağladım. Üzerine de yağladım arkadaşlar. Patatesimi de baharatladım, yağladım arkadaşlar. Bir parça tuzla arkadaşlar attım. Gördüğünüz gibi sanki kızartmış gibi olmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem sağlıklı, güzel. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu arkadaşlar. Menümüz burada. Bir de bana destek olursanız, takipçim olursanız sevinirim arkadaşlar. Burada sonlandıralım arkadaşlar. Bugün menümüz böyle. Bunlar da soslar arkadaşlar. İstediğiniz soslarla da yiyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi görünüyor.